Merhaba futbol severler. Ara transfer dönemi yaklaşırken Süper Lig'de gündem iyice ısındı. Galatasaray'da yıldız isimler üzerinden tartışmalar sürerken Fenerbahçe ve Beşiktaş cephesinde de transferde önemli gelişmeler yaşanıyor. Avrupa'dansa Türk futbolunu gururlandıran özel bir hikaye var. İşte günün öne çıkan futbol haberleri. Hasan Şaş'tan bomba Galatasaray yorumu. Galatasaray'da son günlerin en çok konuşulan konusu Antoine Griezmann ve Muhammed Salah iddiaları. Söylentiler giderek artarken Galatasaray'ın eski futbolcusu ve yorumcu Hasan Şaş bu transferler hakkında çok net konuştu. Spor on YouTube kanalında açıklamalarda bulunan Hasan Şaş, özellikle Griezmann transferine sıcak bakmadığını söyledi. Şaş, Griezmann'a gerek yok. Zaten Yunus Akgün'e çok benziyor. Kaliteli bir oyuncu ama Yunus'tan daha fazla katkı vereceğini düşünmüyorum. O parayı oraya harcamaya gerek yok ifadelerini kullandı. Salah transferine de temkinli yaklaştı. Hasan Şaş, Muhammed Salah transferi konusunda da önemli uyarılarda bulundu. Şaş'a göre sorun sadece yıldız almak değil, o yıldızı doğru yerde kullanabilmek. Salah ters tarafta oynayamaz, Sane de ters tarafta oynayamaz. Sane'yi on numaraya attığınız zaman bu sefer Sane'yi kaybedebilirsiniz diyen Hasan Şaş, iki yıldızın aynı anda sahada olmasının ciddi bir problem yaratabileceğini vurguladı. Ve kritik soruyu sordu. Öncelik ne? Galatasaray'ın tekrar sansasyonel bir transfer yapması mı yoksa gerçek ihtiyaçlarını gidermesi mi? Sansasyon mu, ihtiyaç mı? Hasan Şaş'ın en dikkat çeken sözleri ise orta saha ve savunma hattı üzerineydi. Galatasaray gider Salah'ı alır, her şeyi unutturur ama bu Galatasaray'a fayda sağlar mı diyen Şaş, Lemina ve Torreira yokluğunda yaşanan sıkıntılara dikkat çekti. Stoper, sağ bek ve sol bek bölgelerinde de eksikler olduğunu söyleyen Hasan Şaş'a göre Galatasaray'ın önce önceliklerini netleştirmesi gerekiyor. Fenerbahçe transferde gaza bastı. Gelelim Fenerbahçe cephesine. Süper Lig'de şampiyonluk yarışını bırakmak istemeyen Sarı Lacivertliler Ocak ayı için düğmeye bastı. Orta saha transferinde önemli bir gelişme yaşandı. Sports Digital'ın haberine göre Fenerbahçe'nin anlaşmaya en yakın olduğu isim P S V forması giyen Joey Veerman. yirmi yedi yaşındaki Hollandalı orta saha iki bin yirmi ikiden bu yana P S V'de yüz yetmiş yedi maça çıktı, otuz bir gol atıp elli dokuz asist yaptı. Piyasa değeri yaklaşık yirmi yedi milyon euro olan Veerman, orta sahada Fenerbahçe'nin oyun gücünü ciddi şekilde artırabilecek bir isim. Lewandowski gelişmesi. Fenerbahçe'yi yakından ilgilendiren bir diğer sıcak gelişme ise Robert Lewandowski cephesinde yaşandı. B B C Sport'un geçtiği son dakika haberine göre M L S ekibi Chicago Fire, Barcelona'nın yıldız golcüsü Lewandowski ile olumlu görüşmeler gerçekleştirdi. Haberde Polonyalı yıldızın M L S'e transfer fikrine açık olduğu, maaşının da sorun teşkil etmeyeceği belirtildi. Lewandowski'nin önünde hala Barcelona'da kalmak ve Suudi Arabistan seçeneği bulunsa da M L S ihtimali giderek güçleniyor.
Beşiktaş'tan Altay Bayındır hamlesi. Beşiktaş cephesinde ise gözler tamamen ara transfer dönemine çevrildi. Ligde lider Galatasaray'ın on üç puan gerisine düşen siyah beyazlılar kötü gidişe dur demek istiyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın hazırladığı listenin ilk sırasında Altay Bayındır yer alıyor. Manchester United'de forma şansı bulamayan milli kaleci ayrılığa sıcak bakıyor. Beşiktaş yönetimi kaleyi Altay Bayındır'a emanet etmekle kararlı. Beşiktaş'ta diğer adaylar. Siyah beyazlıların gündemindeki bir diğer isim Gürcü sol kanat Zuriko Davitashvili. Saint-Étienne forması giyen yirmi dört yaşındaki oyuncu için Beşiktaş'ın temaslarını sürdürdüğü belirtiliyor. Ayrıca sürpriz bir isim daha var, Mario Stroeykens. yirmi bir yaşındaki Belçika asıllı Kongolu futbolcu iki bin iki ve sonrası doğumlu yabancı kuralına da uyuyor. Ancak Anderlecht'in kapıyı on milyon eurodan açtığı ifade ediliyor. Juventus'tan Kenan Yıldız'a özel an. Avrupa'ya uzanıyoruz. Juventus, efsane kaptanı Alessandro Del Piero için özel bir maç önü forması hazırladı. Tanıtım filminde kulübün efsanesi Del Piero ile Juventus'un yeni on numarası Kenan Yıldız birlikte yer aldı. Geçmişle geleceği buluşturan bu anlar Juventus taraftarlarını adeta büyüledi.
What do you think?
Not bad.